Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Muhterem cemaati müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerine inşallah kaldığımız yerden hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm meclis adabı. Yani İslam bir nizam dinidir, İslam bir edep dinidir. Dolayısıyla insanın münasebette bulunduğu bütün alanlarla alakalı İslam'ın bir nizamı vardır, İslam'ın bir edebi vardır. Bu yatmadan, efendim yemek yemeye varıncaya kadar, yolda yürümeye varıncaya kadar, konuşmaya, dinlemeye varıncaya kadar İslam hep edeple insanı zenginleştirmiş. İşte bu edeplerden birisi de oturma adabıyla alakalı. Bizler insanız ve insan da böyle sosyal bir varlık olduğundan dolayı tek olmak sadece Allah'a mahsus. Onun dışında insanlar bir arada yaşamak zorundalar. İşte aile olacaklar, ticaret yapacaklar, beraber olacaklar, evlenecekler, çoluk çocuk sahibi olacaklar. Bir araya gelip konuşacaklar, muhabbet edecekler. Nedir? Bir arada olmak insanın fıtratında var. Dolayısıyla bu bir arada olduğumuz zaman, oturduğumuz zaman, bu kahvede olabilir, efendim bir misafirlikte olabilir, bir düğündü, efendim nikahtı, herhangi bir meclisti vesaire falan. O meclislerde nasıl davranmamız gerekir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konudaki o güzel tavsiyelerini, o güzel sünnetini görmüş olacağız.
Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bizlere şunu rivayet ediyor. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Men celese fi meclisin. Bir kimse bir mecliste otursa, fekötüre fihi lagaduhu ve orada böyle boş işler konuşsa. Yani öyle oturmalar vardır ki insanların bir araya gelmesi vardır ki bir kısım insanlar boş işler, faydasız işler, faydasız sözler konuşurlar. İşte kişi böyle yaptığı zaman diyor Efendimiz onun bir kefaretini bizlere sunmuş olacak. فَقَالَ قَبْلَ اَنْ يَقُومَ مِنْ مَجْلِسِهِ ذَٰلِكَ. Oradan kalkmadan önce şunu söylerse, şimdi Efendimiz bir dua öğretecek bize. Mecliste böyle boş sözler, faydasız şeyler konuştuktan sonra onların günahından kurtulmak ve bağışlanmamız için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı kişi okursa diyor, İlla gufere lehu ma kâne fî meclisi zâlike. O mecliste işlemiş olduğu o tür faydasız, böyle fuzuli, manasız sözlerden dolayı Allahu Teala tarafından bağışlanır diyor. Yani neymiş o? Efendimizin oturduğumuz meclisten kalkmadan önce okuyacağımız dua. Bu tabi okuyacağımız bu dua sözleri de yani hepimize yabancı değil. Bildiğimiz böyle kelimeler var burada. Şöyle buyurdu efendim. Subhanekallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Bu kadar. Subhanekallahümme ve bihamdik. İşte Subhaneke duasından bu kısmını biliyoruz. Eşhedü en la ilahe illa ente. Yine kelime-i şehadetedeki o güzel şehadet kelimesi de burada görmüş oluyoruz. Estağfiruke ve etubu ileyk. Ve burada da bir tevbe-i istiğfarda da bir bölümünü görmüş oluruz. Yani genelde cami cemaatinin beş vakit namaz kılan Müslümanın bilmiş olduğu bir güzel dua. Subhanekallahümme, Allah'ı tenzih ederim. Neden? Boş şeylerden, yani noksanlıklardan, eksikliklerden, yani Allahu Teala her şeyle mükemmeldir. Hiçbir noksanı, eksikliği yoktur. Yani öldürmesi, diriltmesi, rızık vermesi, gücü, kuvveti her şeyle tamdır. Eksiklik söz konusu değildir. Rabbim ben eksikliklerden tenzih ederim. Ve bir hamdik, hamd de onadır. Hamd ne demek? Teşekkür etmek, şükretmek. Yani şükrün biraz daha gelişmişi. Ve Rabbime ben hamd ediyorum. Vermiş olduğu bütün nimetlerden dolayı. Eşhedü en la ilahe illa ente, ve ben şahitlik ederim ki, yani kesin ben buna inanırım ki Ya Rabbi senden başka ilah yoktur.
Estağfiruke ve etubu ileyk. Ben senden bağışlanma diliyorum ve ben tevbe ediyorum ya Rabbi, beni bağışla diye böyle güzel bir dua. Demek ki kişi oturmuş olduğu meclisten, bu misafirlik olabilir. Efendim bir araya gelmiş 3-5 arkadaşı bir lokantada yemek yiyecek, oradan ayrılmadan olabilir. Bir kahvede oturmuşlar da oradan ayrılmadan olabilir. Böyle kalkmadan önce bu duayı yaptığımız zaman orada böyle günaha sokabilecek faydasız, manasız sözlerden dolayı Allahu Teala o kimseyi temizliyor, arındırıyor ve bağışlamış oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, meclislerimizi oturmuş olduğumuz bütün oturumlarda, meclislerde bağışlanan, affolunan kullarından eylesin ve meclisin de adabına riayet eden kullarından eylesin. Tabii bunun bir farklı <clears throat> versiyonunda da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bu konuda şöyle buyururlar. O da şudur. Yagulu bi eharetin iza erade en yagume minel meclisi. Bir Müslüman yani bir meclisten kalkacak ya, bu hadis-i şerifi bizlere Ebu Berze radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir meclisten kalkmadan önce son söz olarak şunu söylerdi diyor. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin son sözü bu olurdu. Yani oradan dağılırken biraz önce okumuş olduğumuz o güzel dua. Subhanekallahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etubu ileyk. Güzel bir dua. Tabi orada bulunan bir sahabi herhalde bunu ilk defa duydu. Dedi ya Resulallah dedi, daha önce söylemediğiniz bir şeyi söylediniz dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bu söz var ya buyurdular. Keffaretül lema yekunu fil meclisi. O meclisteki günahlara kefarettir. Yani demek ki bir kişinin bağışlanması söz konusu oluyor. İkincisi de bu güzel tesbihatı dua yaptığımız zaman Allah'ın izniyle bir arınmamız, bağışlanmamız ve günahlarımıza kefaret gerçekleşmiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, meclislerimizi bereketli kılanlardan eylesin. Mesela şimdi daha farklı hadis-i şeriflerde de bir kimse mecliste bulunduğu zaman oradan Allah'ı ansın. Yani Allah'ı anmadan oradan ayrılmasın. Ya bu gerçekten Allah'ı anmadan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife getirmeden kişi oradan ayrılırsa bu gerçekten Allah'a karşı bir kusur, kul için büyük bir eksiklik ve büyük bir pişmanlık olacağını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifade ediyor. Hatta bu konuda öyle ki Sanki böyle af buyurun ölmüş bir merkep var, bir eşek var, o leşi var onun orada. Sanki böyle Allah'ı zikretmeden, salavat-ı şerife getirmeden, orada hayırlı bereketli güzel işlerden bahsetmeden o meclisten ayrılan kimse sanki leş olan bir hayvanın yanında oturmuş da oradan kalkmış gibi olur gibi böyle bir benzetme de yapıyor ki demek ki meclislerimizde Allah'tan bahsedeceğiz, Kur'an'dan bahsedeceğiz, İslam'dan bahsedeceğiz ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetmiş olacağız. O meclisin bereketidir ve Allah katında da bizim ahirette de büyük ahiret azığımızdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ahiret azığımızı bütün edeplerle birlikte de kazanan kullarından eylesin. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oturmuş olduğu meclisten kalkmadan bir yaptığı bir dua var. Yani böyle Efendimizin bunu terk ettiği az olurdu diyor. Genelde bu duayı yapardı diyor. Bu hadis-i şerifi rivayet eden Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh genelde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı bir duadan bahsediyor. Şimdi bu dua uzun bir dua. Fakat şimdi burada o duadaki Rabbimize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yalvarması, yakarması, istekleri hangi konudan Allah'a sığınmış çok muhteşem bir dua. Ona inşallah şimdi hep birlikte bir bakalım ve biz de bu duadan bir hissemizi almaya çalışalım. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle çok azı terk etmiş olduğu <clears throat> bu duasında şöyle buyurdular. Allahümme agsim lena min haşyetike. Allah'ım <clears throat> senin o korkundan, <clears throat> ne demek korku? Haşyet böyle saygıyla, sevgiyle karışık bir korku. Yani Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinden korkunun böyle bir <clears throat> zalim bir insandan ya da yırtıcı bir hayvandan ya da deprem gibi efendim böyle bir sel gibi buna benzer böyle tabi afetlerden bir korku gibi değil de böyle bir Rabbimiz Celle Celaluhu'ya saygı duyuyor, sevgi duyuyor ve onun huzuruna yanlış iş yapmaktan böyle haya ediyor. O şekilde çıkayım diye haya ediyor. Böyle bir korku. Haşyet bu demek. İşte Efendimiz diyor ki Allahümme aksim lena min haşyetike. Ya Rabbi senin o korkundan bana hisse ver. Nasıl bir hisse? Ma tehulu bihi beynena ve beyne masiyetike. Yani öyle bir hisse ver ki benimle o sana karşı işleyeceğim günahın arasında bir engel olsun. Yani senden öyle bir haşyetle korkuyum, öyle bir sakınayım ki bir günah işleyeceğim zaman o engel olsun.
Yani içki içeceği zaman kişi pat diye o korku engel olur. Kumar oynayacağı zaman engel olur. Gıybet edeceği zaman engel olur. Efendim iftira atacağı zaman engel olur. Yalan söyleyeceği zaman engel olur. Tembellik yapacağı zaman engel olur. Vesaire vesaire vesaire. Demek ki sana karşı işleyeceğim günahla benim aramda ona engel olacak bana bir haşyet ver, korku ver. O korkudan bir hisse ver diyor Efendimiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu haşyetten hisse alan kullarından eylesin. Devam ediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve min daatike, ve bana öyle bir taat, yani sana kulluk, yani senin yolunda ibadet etmek, emirlerini yerine getirmek, günahlardan kaçınmak anlamına gelen bana öyle bir taat ver ki ma tubelliguna bihi cenneteke, ben bununla birlikte senin cennetine varayım. Yani öyle bir kulluk yapayım, bana öyle bir itaat ver ki, bir senin yoluna gitme ver ki ben bunun vesilesiyle cennetine gideyim, cennetine ulaşayım. Yani bu ibadetlerle, haramlardan, günahlardan sakınmayla, Rabbimizin sevdiği işleri yapmakla bir taat bana ver ki, lütfet ki ben bununla birlikte cennetine gideyim. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, taatimizi, ibadetlerimizi, kulluğumuzu, Rabbimizin emir ve yasaklarından hassasiyetle onun üzerinde durmamızı cennete ulaştıran kullarından eylesin. Rabbimiz ibadetimiz, kulluğumuzla birlikte Rabbimizin ahirette huzuruna çıktığımız zaman en azından cenneti isteyebilecek, böyle yüzümüz olabilecek kullarından eylesin. Daha nedir? Ve minel yagini ma tuhevvinu bihi aleyna mesaibed dünya. Ve bana öyle bir iman ver ki diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu bize isabetten, dünya musibetlerinden böyle o korunabilecek, onları hafifletecek bana güçlü kuvvetli bir iman ver. Şimdi bu meclisten ayrılmadan Efendimiz böyle dua ediyor. Demek ki dünya musibetlerinin, çünkü her şeyi insan kolay kolay kaldıramayabilir. Yani zor işler, zor imtihanlar vardır. Yani insanın ekonomik krizi olabilir, hastalığı olabilir, hastası olabilir, efendim derdi, sıkıntısı, problemi olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Yani dünya musibetlerini hafifletecek bana güçlü kuvvetli bir iman ver diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturduğu yerden kalkmadan yapmış olduğu dualardan birisi de bu. Daha devam ediyor Efendimiz. Allahümme metta'na bi esma'ina. Ya Rabbi, bu işitmemizden, kulağımızdan bizi faydalandır.
Çünkü bu bir nimet, işitmek. O ebsarina, efendim gözümüzden bizi faydalandır. Görmemizden bizi faydalandır. Ve kuvvetina, ve kuvvetimizden bizi faydalandır. Mahyeytana, yani yaşadığımız müddetçe işitmemizden, kulağımızdan, gözümüzden ve kuvvetimizden faydalanmayı bizlere nasip et. Hatta öyle ki vec'alul varise minna, yani bizi bütün bunlara varis kıl. Yani biz ölene kadar böyle gözümüzden, kulağımızdan, kuvvetimizden güzelce de faydalanalım. Çünkü bazı kuvvetli, gücü, imkanı olan insanlar vardır ki bunu kötü yönde kullanır, günaha sebebiyet verir ve cehennemi kazanmış olur. Gözüyle cehennemi kazanmış olur, kulağıyla cehennemi kazanmış olur. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri'nin bak dediği yer var, bakma dediği yer var. Efendim dinle dediği yer var, dinleme dediği yer var. Gücünü, kuvvetini harca dediği yer var, harcama dediği yer var. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o meclisten kalkmadan önce Ya Rabbi kulağımızdan, işitmemizden, gözümüzden, görmemizden, gücümüzden, kuvvetimizden ömrümüzün sonuna kadar böyle onlardan faydalanmayı bizlere nasip et diye Rabbimize dua ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi kulağımızla, gözümüzle, gücümüzle, kuvvetimizle rızasını kazanan kullarından eylesin. Harama girmekten de Rabbimiz cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duasına devam ediyor. Vec'al fe'rena ala men zalemena. Ya Rabbi, bizlere zulmeden, bizlere haksızlık eden, yani bize karşı zalimlikle hareket eden kimselerden intikamımızı al. Şimdi bu da nedir? Zalimlere karşı bir dua. O oturduğu yerden kalkmadan Efendimiz bu duayı da ediyor. Zulmeden, tabi zulüm büyük günahtır. Zulüm büyük bir haksızlıktır. Zulüm gerçekten bir kul hakkıdır. Ve zulüm gerçekten öyle bir şeydir ki küfür belki devam eder. Fakat zulüm devam etmez. Zulümle abat olunmaz. Yani alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste denir ya. Yani zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Dolayısıyla yani bu zulmedenlerin arkasında şeytan var. Fakat zulme uğrayanların arkasında da Allah Celle Celaluhu var. Dolayısıyla burada da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ya Rabbi bize zulmedenlere karşı intikamımızı al. Yani bu zulüm fiziki olabilir, psikolojik olabilir, mal mülklü olabilir, dinimize, mukaddesatımıza saldırmakla olabilir. Ya Rabbi bize karşı zulmeden, dinimize karşı efendim malımıza, mülkümüze, çoluk çocuğumuza, ailemize, şerefimize, izzetimize karşı böyle zulmeden insanlardan intikamımızı al diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o oturmuş olduğu meclisten kalkmadan yapmış olduğu dualardan birisi de budur. Daha vensurna ala men adana. Ya Rabbi Bize düşmanlık edenlere karşı da bize yardım et. Yani düşman ki efendim hainlik yapıyor, düşmanlık yapıyor, bizim kötülüğümüzü istiyor, her dem bizim kuyumuzu kazmaya çalışıyor, Müslümanların aleyhine çalışıyor, İslam aleyhine çalışıyor. Ya Rabbi bu tür düşmanlara karşı bize yardım et. Daha ve la tec'al musibetena fi dinina, Allah'ım bize dinimiz konusunda bizleri musibete uğratma. Şimdi bu büyük bir dua. Ya bunların hepsini nerede yapıyor Efendimiz? Bir mecliste oturduktan sonra kalkmadan böyle çok az terk ettiği olurdu diyor Abdullah İbni Ömer. Genelde bu duayı yapardı diyor. وَلَا تَجْعَلْ مُصِيبَتَنَا ف۪ي دِينِنَا. Allah'ım bizi dinimiz konusunda musibete uğratma. Ne demek dinimiz konusunda musibete uğratmak? Yani insanın din konusunda musibete uğraması, sapıtması, sapık fikirlere inanması, itikadi sapıklık, efendim Allah'a, peygambere, Kur'an'a karşı yanlış düşüncelere sahip olmak, şirke düşmek, şüpheye düşmek, Kur'an aleyhinde konuşan insanlara kanmak, peygamber aleyhine konuşan insanlara kanmak gibi böyle baktığımız zaman istikamet dışında olan ve bizi de istikamet dışına itmeye çalışan şeytanın ve şeytanlaşmış insanların bizi kandırması bir musibettir. Dinimiz açısından büyük bir musibettir. Şimdi bir insan dini açıdan, bir itikadi açıdan, iman açısından bir musibete uğradığı zaman Allah göstermesin onun ahireti de berbat olur. Çünkü bizim için önemli olan imandır, bizim için önemli olan dinimizdir, bizim önceliğimiz dinimizdir, İslam'dır, Kur'an'dır, peygamberdir, Allah Celle Celaluhu ve mukaddesatımızdır. Dolayısıyla ahirete sapasağlam, sahih bir imanla gitmekten başka kurtuluşumuz yok. Çünkü cennetin anahtarı imandır. İman olmadıktan sonra cennetin anahtarı açılmaz. Dolayısıyla imanımızın korunması için, imanımızın sapık fikirlere, sapık cereyanlara karşı korunması için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinimizi musibete uğratma diye Rabbimiz Celle Celaluhu'ya oturmuş olduğu meclisten kalkarken dua ediyor. Şimdi burada önemli bir nokta da var. Mesela şimdi biz bir araya geldiğimiz zaman, oturduğumuz zaman bazı güncel konuları konuşuyoruz. Televizyonlarda, haberlerde efendim şu böyle bir sürü gündem olan konuları konuşuyoruz. Ama bazen öyle oluyor ki dinden, imandan çıkaracak işler oluyor. Dolayısıyla oralarda tutup da böyle kişi dini hassasiyette bulunmadığı zaman, imanla sarılmadığı zaman Allah göstermesin dini bir musibete uğramış ve onun altında kalmış olur. Dolayısıyla bizim önceliğimiz ne siyasettir, ne politikadır, ne magazindir, ne yemedir, ne içmedir, ne ticarettir, ne çok kazanmaktır, ne köşe dönmektir. Bizim birinci önceliğimiz, gayemiz, temelimiz, hedefimiz Allah'ın dinini yaşamaktır, Kur'an'ı yaşamaktır, Peygamberimizi örnek almaktır ve ahiret azığını bol bol doldurmaktır. Bizim önceliğimiz bu. Dolayısıyla işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve la tec'al musibetena fi dinina, Allah'ım bizleri Dinimiz konusunda musibete uğratma diyor. Rabbimiz cümlemizi dinimiz konusunda musibete uğramaktan korusun, muhafaza eylesin. Ve şöyle bitiriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, iki dua cümlesi daha var. وَلَا تَجْعَلِ الدُّنْيَا اَكْبَرَ هَمِّنَا. Allah'ım bizim yegane arzumuzu, gayemizi, hedefimizi dünya kılma. Yani her şeyimiz dünya için kılma. وَلَا مَبْلَغَ عِلْمِنَا. Ve bizim ilmimizin sonunu da, yani öğrenmemiz, bilgi sahibi olmamız da sadece dünya için yapma. Bizim hedefimizi dünya yapma, gayemizi dünya yapma ve bizim arzumuzu dünya yapma. Bizim arzumuzu, düşüncemizi, hedefimizi sadece ve sadece dinimiz yap, İslam yap, KUR'AN yap, peygamberimiz yap, kutsallarımız yap diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyor. Ve bitirirken şöyle bitirmiş oluyor. وَلَا تُسَلِّدْ عَلَيْنَا مَنْ لَا يَرْحَمُنَا. Allah'ım merhametsiz kimseleri bizlere musallat kılma. Çünkü merhametsizlik büyük bir beladır, büyük bir musibettir ve gerçekten merhametsiz insanlardan her türlü cinayet, her türlü zulüm, her türlü haksızlık, her türlü baskı meydana gelir. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duasını da merhametsiz kimseleri bizlere musallat kılma diye dua ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi merhamet ehli olan kullarından eylesin. Şimdi uzun bir hadis-i şerifti bu. Bu neydi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mecliste oturduğu zaman çoğu zaman yaptığı, böyle bazen çok az terk ettiği bir duaydı. Uzun bir dua. Demek ki biz de bu şekilde yapamazsak da en azından böyle bir açıklamaya çalıştık. Biz de bir meclisten kalkarken bir dua edip öyle kalkalım. Dua edip kalkalım ki bereketimiz artsın, ahiret azığımız artsın, sevabımız artsın ve şeytana karşı galibiyetimiz artsın. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün güzel sünnetlerini en güzel bir şekilde ifa ve ikame etmeye çalışan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.